Temporomandibular eklem hastalıkları çeşitli sebeplere bağlı olarak gelişebilmektedir. Uzun süre dişsiz kalmak, yüksek yapılan köprü ya da dolgular ya da hastanın akut olarak almış olduğu bir travma sonucu eklem problemleri oluşabilmektedir. Alt çene ile kafa kaidesi arasında oluşan bu eklemde oluşan ağrı, oluşan ses bize eklemde bir problem olduğunu gösterebilir. Özellikle hekiminize başvurduğunuzda çenenizi ileri ya da sağa sola kaydırdığınızda ağrı oluyorsa, clicking adını verdiğimiz ses geliyorsa mutlaka bir radyolojik muayene ve klinik muayeneden sonra yapılabilecek tedaviyi sorgulayabilirsiniz. Özellikle hekiminizin vermiş olduğu karara bağlı olarak ağız içi apareyler ya da eklem içerisinde yapılacak bazı enjeksiyonlar, eklem içi lavaj dediğimiz yıkamalar ve eğer ileri derecede oluşmuş eklem problemleri varsa cerrahi işlemler ile eklem problemlerinin önüne geçebilmektedir.